Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survival Games'in ilk bölümünü çekeceğiz. FriendlyGame'den herkese merhaba. Ee, Blaze Island iki map'indeyiz arkadaşlar. Benim de zaten hemen rotamın arkasında dolmuşum. Çok güzel. Hemen sonra şuradan gidip e, kendi rotama doğru ilerlerim. Ee, hop. Hemen şu ortadaki chest'i açacağım. Hemen şuradaki chest'i, burada chest yokmuş zaten. Ee, çok güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Gelse gel hele ya, gel hele, gel gel. Manyağa bak ya. Evet arkadaşlar, neredeyse full iron set yakın olduk. Şuradaki e, chest'e bakacağım. E, ne olur ne olmaz yani. Bir bakayım. Ve evet, iyi ki de bakmışız zaten. Taş kılıç çıktı. E, bu arada e, texture pack'imin ismi Rain P V P arkadaşlar. E, dur ya, ne oldu? Heh. E, texture pack'imin e, ismi Rain P V P. E, indirmek isteyenler e, şeye arat aratabilirler. Google'a aratabilirler zaten. Çok iyi bir pack. E, yazınca zaten çıkacaktır. Full iron set olduk ya neredeyse. Gerçekten çok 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 güzel bir rota arkadaşlar. Hemen şu arkadaşı da bir keseyim de. Okum da yok bu arada. Adam deli gibi vuruyor ya. Mal mısın dayı sen? Mal mısın sen? E, Golden Apple, Golden Apple yedi. E, ama bu yine de onu kurtarmayacak tabii ki de. Ve arkadaş öldü. Şu botu da giyelim ve full iron set olmuş olalım. E, seni, seni atacağım. Çünkü gereksiz itemları şöyle boşaltayım. Ee, hmm, Tamam, e, gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Her şeyimiz var, yemeğimiz falan. Bir tane de adam kestik, iyi de geliştik. E, bu video büyük bir ihtimalle çıkar yani. Çıkmazsa da atarım. Çıkmazsa atarım ne ya. İşte hmm, ölürsem de yine atarım demek istedim arkadaşlar. Ölürsem de yine atarım. Ee, başka eklemek istediğim şey hep. Bu, bu arada üç tane diamond'ımız oldu. Hemen neredeydi o ev? Ee, şuradaki evlerden bir tanesinde e, crafting table vardı. Hemen oradan kendimize diamond sword'u e, yap, yapalım arkadaşlar. Fall damage'den ölmeyelim de. Sonra söylerim ha. Uy, fall, fall damage'den ölsem var ya. Ne söylerim yemin ediyorum. Şunu şunu alayım da. Bir tane arkadaş da buraya hayrına crafting table bırakmış. Allah razı olsun. Ok yapalım diyecektim de. Ok yapamıyoruz. Biraz daha e, burada dolanıp sonra e, gideceğim. Buradaki chest'i zaten ben almıştım. Bir de ok bulursak çok iyi olacak. Bir de ortaya gidelim. Yani bir de kıralım. Şurada iki, iki chest'e bakacağım. Ee, belki stick falan. Lan. Heh. Çok güzel. İki tane stick'imiz oldu. Şuraya da bir bakayım da ondan sonra ortaya geçelim. Aslında ortada e, çok dolanmayı sevmeyen birisiyim. Aslında e, daha doğrusu hiç ortada dolanmayı sevmeyen birisiyim. Hemen şöyle bakalım. Tamam. Evet. Ne? Adam değil mi? Aa, adam gibi gördüm arkadaşlar. Bir heyecanlandım, böyle heyecan falan bastı. E, neyse adam değilmiş. E, gidip adam arayalım. Bir kişi daha öldü. Benim internetim çok iyi çekiyor. Az önce e, oyundan falan atıyordu. Değişik değişik hareketler yapıyordu oyun. Salak salak şeyler oluyordu oyuna. E, bu da benim açıkçası yani sinirimi bozuyordu. Az önce e, çektiğim videoda yani. E, Öyle oldu zaten. Şuraya da bir baksam mı? Buraya girmeye göt ister. Bende de o göt yok. Yani şimdi çok iyi gidiyoruz. Video çıktı çıkacak yani. Şimdi hiç böyle bir riske giremem. Arkadaşım neredesiniz? Bir çıkın da beni de uğraştırmayın. E, bir tane olta bulsak aslında. E, e, şu geminin arkasında şey olması lazımdı arkadaşlar. Şu geminin arkasına bakayım. E, merdiven var mı diye, varsa çıkıp e, gemiye çıkarım. Yoksa evet, yokmuş. Bu gemi de bug'lı mıdır nedir? Her oyuna girdiğimde e, bazen merdiven oluyor orada, e, bazen de olmuyor. Olmamasının sebebini anlamış değilim. Burada crafting table vardı. Hemen şu ok craft edelim. Ok yani gerçekten önemli bir P V P aracı. Hatta en önemli P V P araçlarından bir tanesi. E, bir kişi daha öldü arkadaşlar. E, yavaş yavaş şeye yaklaşıyoruz. O diamond. <laughs> Diamond. Hop. Hop. Ve hop. sekiz tane ok craft ettik arkadaşlar. Olsun, sekiz tane ok da iyidir yani. Hiç yoktan iyidir en azından. O şu Vaki altmış üç, onun internet ölüden daha beter arkadaşlar. Adamın interneti hiç olmasın <laughs> daha iyi yani. Ee, bir şeye baktım da arkadaş mesaj yazmış mı yazmamış mı diye. Adam bulalım. Hmm, şöyle bir basıyorum. Ellerim falan ısınsın. Şöyle daha seri vurmam için adama yani. Oyunda da bug var. Ee, şu mikrofona yaklaştırıyorum şu anda, e, şeyi. Bakın. İki kere basıyorum. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Allah belanı versin senin. Ödüm koptu. Pezevenk. Pezevenk ya. Pezevenk. Şerefsiz. Kıyıya çıkalım arkadaşlar.
Hop. Kıyıda adamı yakarız, oklarız falan. Wow. Segelele ya. Segelele. Ee, kıyıya ben çıktım şimdi ne olacak? Hı hı hı. Ölme! Öl artık! Öl artık! <gasps> Allah kahretsin ya. Neyse arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. Bu videoyu atacağım. Ee, ne olursa olsun yani. E, Survival Games'in ilk bölümü. Ee, inşallah beğenmişsinizdir. Yani bir on bölümden sonra falan ya ar- geber şunu, ge şu çocuğunu geber. Oha! Oha! Gördünüz mü abi şundaki makro mudur, hack midir? Bu adamın interneti öyle zaten. Ee, ölüm oyun böyle şu adamı izleyeceğim ben ya. Şu adamı bir bakın. Bu adam efsane bir ya hack kullanıyor bu adam, ya efsane bir hack kullanıyor. Ya da acayip bir makro. Gerizekalı yaktı kendini. Maalesef. E bakalım ki adamdaki hack'e bakın ya. Zaten belliydi bu adamın kazanacağı arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, e, Hunger Games'in ilk bölümünün sonuna geldik. E, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Görüşürüz. Ha bu arada abone olmayı unutmayın.